Şimdi hediyelerimize bakalım. Almadan önce neler biriktirmişiz. Gelen kutumuz yetmiş beş olarak görünüyor. Burada alacağımız o kadar fazla hediye var ki. Antrenör, birçoğu antrenör. Yani çok fazla antrenör. Efootball parası az bulunmakta burada. Bir ilk maçta yüz eFootball parası vardı. Etkinlikten kazandığımız, o da aşağılarda kalmış. Top açma hakkı birkaç tane. E, hedeflerden alacaklarımız var. Görevler dedik. Başlangıç görevleri. Sonra başlangıç görevleri ikiye geçeceğiz. Şurada hedefler altmış demekte. Messi ile gol atmaya, asist yapmaya çalıştım. Çünkü buradaki eFootball parasını almak için buradan G P'lerimizi alacağız. Antrenör de var. otuz eFootball parası otuz, altmış eFootball parasını alabiliyoruz. Sadece şu aşağıdaki G P'ler kaldı. Bu yan tarafta kariyer hedefleri elli üç diyor ama buradaki hediyeler çok değil fakat azar azar yine de birikiyor. bin, bin G P'ler, on bin G P, Konami I D bağlantısını yaptık. Burada eFootball puanları iki yüz iki yüz galiba yaklaşık iki bin civarı olabilir. Şimdi biz ilk olarak hediyeleri toplamaya başlayalım. Şu an sıfır eFootball paramız, sıfır G P'miz var. Bakalım kaç eFootball parasına kaç G P'ye kadar ulaşacağız. Tümünü al diyorum. beş yüz on bin G P olduk kafadan. yüz yirmi eFootball parası. Şimdi asıl önemli olan yerlerden birisi de görevler. Başlangıç görevlerini bir alalım. Buradan hem oyuncu hem de eFootball paraları kazanacağız. Hepsini aldık. Antrenörler, G P. beş yıldızlı oyuncu hediyesi çok önemli. İlk on birde oynatabileceğimiz oyuncu olursa harika. İlk bölümde son gelmişti ama ikinci bölümde iyi futbolcu çıkmamıştı. Buradan da bazılarını alacağız. Menajeri değiştirme olayı falan var. Bunu da yaparız. Bunları da alabiliriz. Özellikle de eFootball paraları çok önemli. iki yüz eFootball parası da buradan alıyoruz. Bir tane de menajer hediyesi var. Bu menajeri de aldık. beş maç oynayın diyor ama ben elli maç oynadım arkadaşlar. <laughs> elli maçı da tamamladık. Sırada hedefler var. altmış bir demekte. İlk olarak Messi'li bu hediyelerimizi alalım. Tümünü al diyoruz. üç yüz seksen eFootball paramız var. Kariyer hedefleri elli dört. Bakalım ne kadar G P verecek burası. yedi yüz yirmi bin G P'miz var. sekiz yüz elli iki bin, yüz otuz iki bin G P verdi. Geriye de eFootball puanı hediyeleri var aslında. Biraz daha zorlasak şunları da toplarız.